Merhabalar, Kafamda Deli Sorular'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde daha önce e, Güç Sahibi Olmanın kırk sekiz Yasası kitabını konuşmuştuk. Ee, birinci yasayı konuşmuştuk detaylı uzun bir şekilde. Ama bundan sonra benim e, kişisel olarak planladığım diğer kırk yedi yasayı kısa kısa bölümlerle e, daha <clears throat> hap bilgi, hap, hap özet şeklinde size açıklamaya çalışacağım. Ee, özetlemek gerekirse bu kitap e, kişisel gelişim kitabı, e, gücü elde etmek, korumak, kullanmak için uygulanması gereken kırk sekiz tane yasa anlatılmaktadır. Bu yasalar tarihten ve psikolojiden örneklerle desteklenmiştir. Kitabın amacı okuyuculara güç oyunlarını anlamaları ve başarıya ulaşmaları için rehberlik etmektir. Kitabın ikinci yasasına <clears throat> gelirsek eğer, isim olarak çok dikkat çekici. Arkadaşlarınıza fazla güvenmeyin ve düşmanlarınızı kullanmayı öğrenin. Bu yasanın temel ilkesi arkadaşlığın güce dayalı bir ilişki olmadığıdır. Arkadaşlarınız size yakın oldukları için sizi kıskanabilir, eleştirebilir veya ihanet edebilirler. Düşmanlarınız ise size karşı açıkça düşmanca davrandıkları için daha kolay kontrol edilebilir ve faydalı olabilirler. Bu yasanın uygulanması için belirli adımlar vardır. Arkadaşlarınızla aranızda mesafe bırakın, onlara fazla bağlanmayın veya onlara güvenmeyin. Onların da sizin çıkarlarınızı değil, kendi çıkarlarını düşündüklerini unutmayın. Arkadaşlarınızdan daha yetenekli veya başarılı olduğunuzda onları gölgede bırakmayın. Onlara saygı gösterin ve onları övün. Onların da size saygı göstermesini ve size yardım etmesini sağlayın. Düşmanlarınızla savaşmak yerine onları dost edinin. Onlara karşı nazik ve cömert davranın. Onların güvenini kazanın ve onları kendi tarafınıza çekin. Düşmanlarınızı yeri geldiğinde kendi amaçlar için kullanın. Düşmanlarınızdan öğrenin. Onların zayıf ve güçlü yanlarını analiz edin. Onların stratejilerini ve taklitlerini taklit edin veya geliştirin. Onların hatalarından ders alın. E, bu yasanın genel olarak <laughs> ben kendim tasvip etmesem de çok e, köşeli tarafları var. E, genel olarak podcast'imi dinliyorsanız eğer daha insani duygulara e, yönlenmiş bir şekildeyim. Ama ilk bölümde de aldığım tepkilerde bu tarz insanların gerçekten günlük hayatta yaşadığı zorluklar, insanları yönetememeleri, çevresindeki insanlardan e, kazık yemeleri vesaire vesaire, gerek iş gerek aile, aklınıza gelen her konuda sıkıntı yaşadıklarıdır. Robert Greene gerçekten kırk sekiz yasası realite olarak çok doğru. Yani mantıken çok doğru. Yani gerçekten hayatınıza uygularsanız bir nebze sizin başarı kriteriniz eğer dünyasal ise elde edebilirsiniz. Ama onun haricinde ben mesela kırk sekiz yasayı size teker teker okuyacağım, anlatacağım ve ama ne kadar bunları uygularım tartışılır. Çünkü bunu uygulamak için çelik gibi irade ve biraz da acımasız olmak gerekiyor. Bu yasanın örnek olarak şöyle bir case verebilirim. E, tarihsel örnek olarak. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey'i bu örnekte kullanabiliriz. Osman Bey, Bizans İmparatorluğu'nun düşmanı olan Moğol İlhanlı, İlhanlılar ile ittifak kurarak Bizans'a karşı savaştı. Böylece hem düşmanını kullanmış hem de kendi topraklarını genişletmiştir. Ayrıca Osman Bey, Bizans'ın dostu olan Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın ölümünden sonra onun yerine geçen oğulları arasındaki taht kavgasından da yararlanarak Selçuklu topraklarını ele geçirmiştir. Bu şekilde Osman Bey, arkadaşlarınıza fazla güvenmeyin ve düşmanınızı kullanmayı öğrenin yasasını başarıyla uygulayabilmiştir. Tarihsel örnek verirsek eğer. Genel olarak <clears throat> örneğin mantığı basit. Yani tarihte de vardır. Neydi? Düşmanınızı daha yakın tutun. <laughs> Yeri geldiğinde düşmanınızı çünkü kontrol edebilmek hiç bir bilinmez olarak e, görmekten daha kolay olacaktır. Genel olarak güç sahibi olmanın kırk sekiz kuralın, kuralı kitabındaki ikinci yasayı böyle özetleyebiliriz. Diğer yasalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayatta başarılar diliyorum.